Gerçekle yüzleşmek, insanın ruhsal özgürlüğe erişmesinde en temel adımdır. Kendimizi kandırmadan yaşamayı öğrenmek, bizi doğanın işleyişine daha uyumlu ve akıllıca bir şekilde bağlar. Gerçek, ne sertliği ne de tatlılığıyla değişir, yalnızca vardır. Onu kabullenmek veya reddetmek, kişinin erdemle yaşama arzusu ya da bu arzudan uzaklaşması arasında bir tercihtir. Kendi zihnimizi kandırmak, hem gerçekliğin doğasını hem de onun karşısındaki duruşumuzu yanlış anlamaktır. Bu, yalnızca erdem yolundan sapmakla kalmaz, aynı zamanda doğanın bize sunduğu muazzam rehberliği görmemizi de engeller. Kendimizi kandırmamak disiplin gerektirir. Çünkü insan doğası gereği zor gerçeklerden kaçar, hoşuna giden illüzyonlara sığınır. Ancak bu zihni çürütür. Doğruyu görmezden gelen bir akıl, yanlış üzerine kurulan bir kule gibidir. Ne kadar yükselirse o kadar çöküşe yaklaşır. Gerçeği görmek ve onunla yüzleşmek ise sağlam bir temel üzerine yaşam inşa etmektir. Bu sağlam temel, doğanın düzenine uygun bir şekilde yaşamayı mümkün kılar. Gerçeği kabul etmek ve kendi zihnindeki duvarları yıkmak. Epiktetus şöyle der: İnsanın başına gelen her şey onun hayal gücünden doğar. Başına gelenlerin değil, onlara yüklediği anlamın tutsağıdır. Bu söz, kişinin gerçekle nasıl yüzleşeceğine dair güçlü bir ders taşır. Gerçekle yüzleşmek, başımıza gelenleri değiştirmek anlamına gelmez. Onların varlığını kabullenmek ve anlamlarını doğru bir şekilde yorumlamak demektir. İnsan kendine karşı dürüst olduğunda olayların doğasını berrak bir şekilde görebilir. Ancak ne zaman kendi zihin oyunlarına yenilirse o zaman gerçeklikten uzaklaşır. Kendimizi kandırmak, kendi içimizde yarattığımız duvarların ardında yaşamaktır. Bu duvarlar genelde korkularımız, arzularımız ve yanlış inançlarımızdan örülüdür. Kendimizi kandırmamanın ilk adımı bu duvarların farkına varmak ve onları yıkmak için cesaret göstermektir. Cesaret, doğayla uyum içinde yaşamanın en büyük müttefikidir. Gerçekle yüzleşmek zorlu bir süreç gibi görünebilir. Fakat bu süreç ruhu arındırır ve onu daha güçlü kılar. Gerçekle yüzleşmek erdemin anahtarıdır. Marcus Aurelius, Kendime Düşünceler adlı eserinde şöyle yazar: Hakikat seni incitse bile onu kabul et. Çünkü hakikat bir iyiliktir. Bu söz, gerçekliği kabullenmenin erdemli bir yaşam için neden vazgeçilmez olduğunu açıklar. Hakikat, erdemin temel taşıdır. Onu reddetmek, erdemden uzaklaşmak ve yaşamı bir yanılsama içinde geçirmek demektir.
Hakikati görmek için önce zihnimizi sadeleştirmemiz ve kendimize karşı tam bir dürüstlük içinde olmamız gerekir. Kendi hatalarını görmekten korkan biri hakikati tam olarak kabul edemez. Oysa hatalar insanın büyümesi için bir fırsattır. Gerçeği reddetmek ise bu büyümeyi imkansız kılar. Kendini kandırmamak, hata yapmayı ve bu hataları öğrenme fırsatına dönüştürmeyi içerir. Bir insan kendi yanlışlarını kabul edebildiği ölçüde özgürleşir. Çünkü kendi hatalarıyla yüzleşen biri başkalarının eleştirilerinden korkmaz ve iç huzura ulaşır. Kendi doğamızla yüzleşmek. Kendini kandırmamak aynı zamanda insanın kendi doğasıyla yüzleşmesini gerektirir. İnsan zayıflıklarını kabul ettiğinde güçlü hale gelir. İnsan doğanın bir parçası olduğunu ve onun yasalarına tabi olduğunu anladığında daha bilge bir yaşam sürer. Doğa bizden mükemmel olmamızı değil, gerçekçi olmamızı bekler. Mükemmellik arayışı çoğu zaman insanın kendisini kandırmasına yol açar. Çünkü mükemmel bir dünya ya da mükemmel bir insan fikri doğanın gerçeklerine aykırıdır. Seneca şöyle der: Doğaya uygun yaşamak insanın en büyük amacıdır. Kendimizi kandırmadan yaşamayı öğrenmek, doğaya uygun bir hayat sürmenin ilk şartıdır. Kendi sınırlarını ve potansiyelini kabul eden bir insan, gereksiz arzuların ve korkuların ötesine geçer. Bu da onun daha huzurlu ve dengeli bir yaşam sürmesini sağlar. Kendimizi kandırmanın sonuçları. Kendimizi kandırmak yalnızca zihinsel bir bulanıklık yaratmaz, aynı zamanda eylemlerimiz üzerinde de olumsuz bir etki bırakır. Yanlış inançlar üzerine kurulan bir yaşam, doğanın işleyişine ters düşer ve bu durum kaçınılmaz olarak hayal kırıklığına yol açar. Gerçeği görmekten kaçan biri genellikle tatminsizlik ve mutsuzluk içinde yaşar. Çünkü böyle bir insan gerçekte var olmayan şeylerin peşinden koşar ve onları elde edemediğinde hayal kırıklığına uğrar. Örneğin zenginliği mutluluğun anahtarı olarak gören biri, zenginlik peşinde koşarken kendi doğasını ve çevresindekilerin doğasını görmezden gelir. Bu kişi kendini kandırdığı sürece gerçek mutluluğa ulaşamaz. Çünkü mutluluk dış koşullara değil, insanın içsel tutumuna bağlıdır. Kendimizi kandırmamak, mutluluğu yanlış yerlerde aramamızı engeller ve bizi gerçek bir tatmine ulaştırır. Gerçekle yüzleşmenin getirdiği özgürlük, kendimizi kandırmadan yaşamak, özgürlüğün kapılarını açar. Gerçekle yüzleşmek, insana kontrol edemediği şeylerden vazgeçme gücü verir.
İnsan yalnızca kontrol edebildiği şeyler üzerinde odaklandığında hayatta daha başarılı ve huzurlu olur. Kontrol edemediğimiz şeylere kafa yormak yalnızca enerjimizi boşa harcamamıza neden olur. Epiktetus bu konuda şöyle der: Kontrol edemediğin şeyler hakkında üzülmek sadece seni zayıflatır. Bu, gerçekle yüzleşmenin bir diğer yönüdür. Hayatta her şeyi kontrol edemeyiz ve bunu kabul ettiğimizde daha özgür hale geliriz. Kendimizi kandırmak, genellikle kontrol edemediğimiz şeyler üzerinde kontrolümüz olduğunu düşünmekle başlar. Oysa bu yalnızca bir yanılsamadır. Kendimizi kandırmamak, içsel yargılarımızı sürekli sorgulamayı gerektirir. İnsan bir durumun gerçekte ne anlama geldiğini değil, ona nasıl bir anlam yüklediğini düşünmelidir. Örneğin bir başarısızlık yaşadığımızda bu durumu bir felaket olarak mı görüyoruz, yoksa bir öğrenme fırsatı olarak mı değerlendiriyoruz? Kendimizi kandırmak genellikle yanlış yargılarla başlar. Bu yüzden yargılarımızı sürekli gözden geçirmek ve onların doğruluğunu sorgulamak önemlidir. Marcus Aurelius bu konuda şunları söyler. Kendi kendine sor, bu olay benim kontrolümde mi? Eğer değilse onu olduğu gibi kabul et. Bu, gerçeklerle yüzleşmenin ve kendini kandırmamanın pratik bir yoludur. Kendimize karşı dürüst olduğumuzda olayları daha net bir şekilde görebiliriz. Kendimizi kandırmadan yaşamak bir disiplin ve cesaret işidir. Bu yalnızca gerçeği görmekle kalmaz. Aynı zamanda onunla barış içinde yaşamayı da içerir. Gerçekle yüzleşmek insanı doğanın düzenine bağlar ve onu daha bilge bir yaşam sürmeye yönlendirir. İnsan kendi zihninin tuzaklarından kurtulduğunda ruhsal bir özgürlüğe ulaşır ve bu özgürlük gerçek mutluluğun temelidir. Gerçekle yüzleşmek ve kendini kandırmamak doğanın bize sunduğu en büyük erdemlerden biridir. Doğaya uygun yaşamak isteyen biri hakikati kabul etmeli ve onu rehber edinmelidir. Bu zorlu bir yol olabilir. Fakat sonunda insanı içsel bir huzura ve tatmine ulaştırır. Hakikate sarılmak, yanılsamalardan uzak durmak ve kendi zihnindeki duvarları yıkmak, ruhun gerçek özgürlüğüne giden yoldur. Marcus Aurelius'tan sözler, doğanın düzenine uyum sağla. Bu düzen senin de bir parçan. Her olayın bir nedeni vardır ve bu neden doğanın yasalarına uygundur. Hakikatin seni özgürleştireceğini unutma, korkuların ise seni bağlar. Başkalarının yaptıklarından etkilenme. Senin gücün kendi eylemlerinde saklıdır. Kendi ruhuna dön ve orada hakikati bul. Gerçek içindeki berraklıkta saklıdır.
Yanlış olan bir şeyi doğru gibi göstermeye çalışmak, yalnızca seni daha fazla karanlığa iter. Erdem hakikate sadık kalmak ve ona göre yaşamaktır. Kendi zihnindeki yargıları kontrol et. Hakikat her zaman basit ve sade bir gerçektir. Dışarıdaki dünyayı değiştiremezsin. Ancak ona verdiğin tepkiyi yönetebilirsin. Doğa sana neyi verdiyse ona uygun yaşa. Bu, ruhun huzur bulduğu yoldur. Epiktetus'tan sözler, olayları kontrol edemezsin. Ancak onlara verdiğin tepkiler senin kontrolündedir. Hakikat seni acıtsa da seni güçlendirecektir. Yanılsamalar ise seni zayıflatır. Kendini kandırmaktan vazgeç. Çünkü bu erdem yolundaki en büyük engeldir. Hakikatle yüzleşmek kendi doğanı anlamaktan geçer. Yanılsamalara sarılan biri kendi ruhunun zincirlerini güçlendirir. Hakikatin peşinden git. Korkularını aşmanın tek yolu budur. Gerçeği kabullenmek, insanın kontrol edebileceği şeylere odaklanmasını sağlar. Kendi yargılarının ne kadar doğru olduğunu sürekli sorgula. Hakikati görebilen bir zihin, dış dünyanın etkilerinden bağımsızdır. Erdem, yalnızca hakikatle uyum içinde yaşayan bir ruhun ürünüdür. Seneca'dan sözler, kendi kusurlarını kabul etmek erdem yolunda ilk adımdır. Hakikatten kaçan biri kendi ruhunun doğasına ihanet eder. Doğayla uyum içinde yaşamak, hakikati kabullenmekle başlar. Gerçekleri görmekten korkma, onlar senin en büyük öğretmenlerindir. Kendi kendine doğruyu söylemek cesaret ister. Ancak bu cesaret erdeme götürür. Hakikati görmek zor olsa da onun rehberliği olmadan yolunu bulamazsın. Yanlış inançlardan kurtulmadıkça ruh huzuru bulamaz. Hakikati reddeden bir insan yalnızca kendi potansiyelini sınırlar. Yanlış bir yaşam, hakikati reddeden bir zihinden doğar. Gerçekten uzaklaşma, çünkü hakikat seni erdeme ve bilgelik yoluna götürür.